Pülümür'ün bir dağ köyünde gördüm onu. Yaşını sordum, bir giz gibi güldü. Kimi seksen dedi köylülerden, kimi yüz. Yüzüne baktım, bir giz gibi güldü. Bir asa vardı elinde, bir solmuş krallığın. Kadifeden hamanesi üzerinde bir Hititliydi o, bir Selçukluydu. Bir Ermeniydi, bir Kürttü, bir Türk. Yaşını sordum, bir giz gibi güldü. Koluma girdi bir soylu kadınca. Tozlu köy yolunda sürükleyerek eteğini beni tek gözlü sarayına götürdü. Köy kapısı kulübesinin. Zamanı onda yitirdim ben. Yitik zamanlara onda eriştim. En soylu yoksulluğun toprak döşeli sarayında bir taç gibi kondu başıma Türkiyeliliğim.